Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelenler için ben İrem. Bugün sizlere yine bir çeyiz videosu çekiyorum. Artık kaçıncı çeyiz <laughs> video olduğunu bilmiyorum. Başlıkta e, görürsünüz. Bundan önceki videolarımı eğer izlemediyseniz yukarıdaki bilgi kutucuğundan ya da videonun altındaki linklerden diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Uzun zaman sonra gün ışığında video çekiyorum. Şu an saat akşam beş altı civarları. Yani böyle ışık arada gidip geliyor gibi. Umarım çok kötü olmaz görüntü. Bugünkü alışverişlerim Trendyol'dan aldığım ürünler. Aslında birkaç parça daha vardı bu videoya ekleyeceğim fakat onları geri göndermek, iade etmek zorunda kaldım. Ürünlerin fotoğraflarını buraya koyacağım. Neden iade ettiğimden de bahsedeceğim. Belki aranızdan almayı düşünenler var ya da beğenip alanlar olur. Hani bunları göz önünde bulundurmanız için onlardan da bahsedeceğim. O zaman hemen başlayalım. Evet, ilk olarak Bambum'un ürünlerinden aldım. Biliyorsunuz Bambum'un <laughs> ürünleri çok meşhur. Ee, şöyle ben kutudan önce bir çıkartayım bunları. Hatta elime gelmişken şu küçükle başlayayım. E, Bambum'dan tuzluk aldım. Aslında tuzluk almayacak. Çünkü birazdan zaten aldığım baharatlıkları göreceksiniz. E, bunu almamın sebebi ise bir önceki videomda bahsetmiştim. Hatta Karaca alışverişim videosundaydı. Yemek takımı aldım fakat ben yemek takımımı on iki kişilik almadım. Çünkü hem yemek takımlarının fiyatları çok pahalı hem de on iki kişiliklerde çorba tenceresi falan oluyor ve ben onu istemiyordum. Görmek isterseniz linkini şöyle bırakacağım. Karaca videomdan bakabilirsiniz. Onun içerisinde tuzluk yoktu. Dedim ki tekli tuzluk alabilirim tuzluk biberlik olarak. Ona uygun olsun diye şöyle Bambum markasından tuzluk aldım. Böyle çok tatlılar. Aslında bana sadece bunlar yeterliydi. Hani şu olmasa da olur. Bunu kullanabilirim, kullanmayabilirim. Ee, ama bu şekilde sofraya da koyabilirim. Böyle çok tatlı tutma kısımları falan çok ergonomik. Bir tanesi tuzluk, bir tanesi biberli. Çok fazla tekli tuzluklar var. Eğer siz de benim gibi alırsanız yemek takımınıza bakabilirsiniz. Hemen fiyatını da söyleyeyim size. Şu an girince sıfır sıfır diyor çünkü stokta yokmuş. Fiyatı da elli iki lira gösteriyor ama ben bunu elli iki liraya almadım. Bunu nasıl görebilirim acabası? Hatırladığım kadarıyla yirmi ya da yirmi bir liraydı. Şu anda bulamıyorum stokta olmadığı için ve kendi fiyatını da göstermiyor. Bambum'dan aldığım bir diğer ürün şu. <laughs> Bayıldığım şöyle çok tatlı ahşap bir bıçak. Bu maydanoz bıçağı diye geçiyor. Tabii ki diğer yeşilliklerinizi de kesebilirsiniz. Maydanoz, dereotu, nane, roka, yeşillik olarak işte marul, onları da kesebilirsiniz. Bunun fiyatı da on sekiz on dokuz lira gibi bir şeydi. Antibakteriyel bir ürün, yani üzerinde bakteri vesaire biriktirmiyor. Biliyorsunuz normal bıçaklar canlı organizmaları öldürdüğü için sebze ve meyvelerin içerisindeki vitaminleri yok ediyorlar. O yüzden bu şekilde bambu ürün kullanmak çok daha mantıklı. Dediğim gibi vitamini öldürmüyor. Onun dışında antibakteriyel bir ürün. Aynı zamanda bambu ürünü olduğu için diğer ahşaplar gibi şişme ya da kabarma yapmıyor. E, sadece bu bıçak için söylemiyorum bu arada. Bambu markasının tüm ürünleri için söylüyorum. Buna da bakabilirsiniz. Bir diğer bambum ürünü, yine bunu da Trendyol'dan aldım. Zaten bu üçünü tek siparişte almıştım.
Ben bu baharatlıklardan çok <laughs> istiyordum. Gerçekten yani böyle tezgahın, masanın üzerinde çok bir şey bulunmasını sevmiyorum. Ama hani bambu görüntüsü olduğu için bir baharatlığın çok hoş durabileceğini düşündüm. En azından yanına başka aksesuarlar da koyarım. Tabii ki mutfağıma ve tezgahına göre nasıl bir yer olacak bilmiyorum şu an ama bunları çok beğeniyordum. O yüzden tercihimi bu baharatlıktan yana kullandım. Bunu zaten artık hepiniz görüyorsunuzdur. Trendyol'da, işte diğer sitelerde ya da işte züccaciyelerde hepsinde var. Bu on ikili dönen baharatlık seti. Neden on ikili aldım? Ben baharat kullanmayı, baharat tüketmeyi çok seviyorum. Sarımsak tozundan sumağına, garam masala baharatına kadar kullanıyorum evde. Çeşit çeşit çeşniler hazırlamayı da çok seviyorum. O yüzden baharat benim için önemli. Bunu dediğim böyle tezgahıma koyarım ya da mutfak masamın üzerine de koyarım. Şöyle altında bir e, dönen mekanizması var. Bunu istediğiniz gibi masanın üstüne döndürüyorsunuz. Bir de bunun şura kısımları siyah olanı vardı. Ama sanırım markası değişikti. Çok emin değilim. Plastik miydi, metal miydi bilmiyorum. Bu çok hoşuma gitti. Fakat burada bir arkadaşım var, Yağmur. E, o da bundan kullanıyormuş. E, birazcık şu metal kısımlarının bazı yerleri böyle küçük küçük minik minik pas gibi e, lekeler oluşmuş. Onu söyledi bana. Mümkün olduğunca demek ki şu kapakları çok fazla e, ıslatmamak gerekiyor. Uzun süreli kullanım için elde yıkayınız. Bulaşık makinesinde yıkamayınız diyor. Belki de o bulaşık makinesinde yıkamıştır, ondan olmuştur bilmiyorum ama zaten kaç parça şey Allah aşkına <laughs> kapaklarında elde yıkayıveririm. Cam olması ayrıca hoşuma gitti. Bu da indirime düşmüştü. yüz on lira falandı sanırım. Normal fiyatı bunun üç yüz küsür olması lazım. Böyle iki yüzlere falan da düşüyor. yüz liraya böyle on ikili bir baharatlık seti almış oldum. Bir baharatlık daha göstereceğim. <laughs> Neden bu kadar çok baharatlık aldım diyebilirsiniz. Ama şunun için aldım. Baharatlık kavanozlar oluyor biliyorsunuz. İşte tezgaha koyulan beşli ya da işte dolaba koyulan. Onlardan almak istemedim ben açıkçası. Bu az evvel gösterdiğimi masada kullanırım dedim. Çünkü tuzluk formundalar. Büyük baharat kavanozları yerine de bunu aldım. Öyle bir sarmışlar ki gerçekten Trendyol'dan aldığım hiçbir ürün bugüne kadar kırık gelmedi. Defolu gelenler oldu. Birazdan <laughs> göstereceğim, bahsedeceğim zaten. Ama o tamamen üretici kaynaklı olan bir şey. Asla Trendyol'dan aldığım bir şey kırık dökük gelmedi. Evet, şöyle bir baharatlık. Bunu da <laughs> muhtemelen eğer Trendyol'da geziniyorsanız mutlaka görmüşsünüzdür. Bu Felisa baharatlık diye geçiyor. İçerisinde on iki tane böyle deney tüpleri olur ya, onlar gibi tüpler var. Jelatin olduğu için parlama yapıyor. Jelatini de tabii ki sökmek istemedim. Şu an birazcık turuncu duruyor kameradan ama güzel bir bambu renginde. Bunu da ocağın yanına koymak istiyorum. Tencerede kullanabileceğim baharatları koyarım diye düşündüm. Pul biber ekleyeceğim zaman kapağını açıp böyle tencereye dökebilirim. Aynı zamanda biraz da aksesuar görüntüsü için aldım ben. Yani benim hoşuma gitti, bilmiyorum. Herkesin <laughs> tarzı, zevki tabii ki de kendinedir. Dediğim gibi büyük kavanozlardan almayacağım. Bunu da sanırım otuz dokuz doksana almış oldum. Şöyle Arda Türkmen'in üçlü ölçü bardaklarından aldım. Şu anda tabii paketli olduğu için ki epey de güzel paketlemişler.
Yakından göstereyim ama görselini zaten kenara koyacağım. Bu bardaklarda on iki farklı ölçü birimi var. Yani işte sıvı yağ, toz şeker, un, işte yoğurt, su, süt vesaire gibi hepsinin ölçü birimini ayrı yapmışlar. Üçlü şekilde satılıyor. Zaten her bardakta farklı ölçüler var. Bunu da indirimde yakalamıştım. yirmi liraydı üç tanesi. Yani sık sık indirimde olan bir ürün zaten. Eğer ihtiyacınız varsa bakabilirsiniz. Şöyle bir tane nihale aldım. Bu aslında çok hoşuma gittiği için aldım. Yani şu an nihale almak için biraz erken olabilir belki ama gerçekten hoşuma gitti. Siyah metal bir nihale. Şeye benzettim. Ocak üstü, set üstü <laughs> ocakların e, üzerindeki o metallere benzettim. Bence tezgahta da güzel durabilecek bir nihale. Aynı zamanda hani masaya da getirebilirsiniz. dokuz doksan falan olabilir. Yani on liraya falan aldığımı düşünüyorum. E, bunun başka renk seçenekleri de vardı. Gümüşü de vardı. Üçlü bir kayık tabak seti aldım. Yine bunu da çok güzel sarmışlar. Yani benim bunu açmam pek mümkün olmayacak çünkü çok fazla sarmışlar. Şöyle zaten yakından göstereyim size. Düz, siyah parlak ve kenarlarında e, gold detayları var. üç boy kayık tabak seti. Bunu neden aldım? Çünkü ben kahvaltı takımımı hazır almadım yani. Set halinde almadım. Pazardan aldım. Hatta çok uyguna getirdim. Normal alabileceğiniz kahvaltılık bir takımın üçte biri fiyatına ben iki takım kahvaltılık oluşturdum. Ee, bir tanesi bunlardan biri düz siyah, kenarı yaldızlı. Videosunu çekeceğim zaten. Bütün parçalarını gösterdiğim bir video çekeceğim. Kahvaltı takımımı nasıl oluşturdum diye. Bu da otuz beş lira falandı galiba üçlüsü. Bir tek bunları pahalıya almış oldum. Diğer parçalarını çok daha uyguna aldım. Onları da size göstereceğim. Yine bu kahvaltı seti için şöyle altılı küçük reçelliklerden aldım. Hmm, çok güzeller. Şöyle yakından da göstereyim. Böyle damla şeklindeler. Oval bir şekilleri var. Bu altılıydı. Hatta görselde de şöyle duruyorlar. Bunun altılısını da e, yirmi küsür liraya almıştım. Şu an ne kadar olduğunu çok net hatırlamıyorum. Yine maalesef bunu da göstermiyor uygulama şu anda fiyatını. Böyle kahvaltı takımının parçalarını da Trendyol'dan tamamlamış oldum. Hatta bir önceki videom ya da ondan önceki videomda olabilir. Orada da iki üç parça bir şey gösterdim. Onları da kahvaltı takımı için almıştım. Ve Trendyol'dan aldığım son ürünümü gösteriyorum. Şöyle Vosso diye bir markanın ya da adı mı Vosso bilmiyorum. Gold çatal bıçak takımını aldım. Şöyle dökmeden gösterebilirsem harika olacak. Hatta şöyle yakından da göstereyim. Yani aslında e, bunu bunları çok istiyordum. Neden? Sırf e, işimin bir parçası olduğu için sunum yapmak. Artık hani evlendikten sonra birazcık hesabımı daha bu yöne götürmeyi düşünüyorum. O yüzden böyle altın renkli çatal kaşık istiyordum. altı kişilik olduğu için arkadaşlarım ya da işte özel misafirlerim geldiği zaman çıkartıp kullanırım diye düşündüm. Yani bunlar dediğim gibi çok böyle her gün kullanılabilecek ürünler değiller. Çünkü bunları bulaşık makinesinde sanırım yıkamamanız gerekiyor. Çok emin değilim. Şöyle Göstereyim bıçağını falan da. Gayet hoşuma gitti. Diğer markalarınki aşırı pahalıydı. Bunun da kullanıcı yorumlarına baktım. Gayet alanlar da var. Memnun kullananlar da var. O yüzden bunu tercih etmek istedim. Şöyle de güzel de bir kaşığı var. Az evvel gösterdiğim siyah kahvaltı takımıyla ben çok güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü kenarlarında gold detayları var. Bunun içerisinde altı tane yemek kaşığı, altı tane büyük yemek bıçağı, büyük çatalı var. Altılı tatlı kaşığı, altılı çay kaşığı ve altı tane de küçük tatlı çatalı var. Ben bu takımı dört yüz kırk dokuz liraya aldım. Yani diğer şeylerimi çok uyguna <laughs> getirdim. Kendim isteyerek hadi bunu çok istiyorum deyip aldığım şeylerden biri bu. Ee, yoksa biliyorsunuz diğer her şeyimi uyguna getirmeye çalışıyorum. Çok gerekli bir şey mi? Hayır, asla gerekli bir şey değil. Ama e, benim işim, hani şöyle düşünün, sürekli makyaj malzemesi alıyorum denemek için falan. Hani eğer ki bundan sonra işimi buna çevireceksem bu tarz <laughs> şeylere ihtiyacım olacak. O yüzden bunu aldım. Ve diğer markalarda emin olun çok çok daha pahalı. Zaten sürekli kullanılmayacak bir şey olduğu için o kadar para vermenin anlamsız olduğunu düşündüm ve bu fiyata bunu aldım. Şimdi diğer üç tane daha ürün aldım fakat bunları iade ettim. Neden iade ettim? Şimdi hemen göstereceğim size. Şuraya fotoğrafını koyuyorum. Böyle bir su takımı aldım. Hani su takımlarına da baktığım zaman aşırı pahalılar. Hatta ben şöyle bir şey yapmayı düşünüyordum. Yani bir böyle büyük boy bardak, bir de böyle küçük bardaklardan alıp ekstra da kadeh alıp parçaları kendim toplamak istiyordum. Çünkü gerçekten çok pahalı. Yani içerisinde dört beş çeşit bardak var okey ama ne gerek var o kadar, hepsi kullanılacak. En azından kendi istediğim bardakları ayrı olarak alırım diye düşünmüştüm. Fakat bu seti görünce fiyatı bana çok uygun geldi. Hatta telefondan şöyle göstereyim ben size. Gümüş detayların olması, yemek takımında da gümüş detay olduğu için birbirini güzel tamamlar diye düşündüm ve sipariş verdim. E, gayet güzel sürahisi var, işte altı tane büyük bardağı var, altı tane viski bardağı dediğimiz küçük bardaklardan var. Çay takımı var, çay bardağı altlı ve kadehi var. E, ne kadara aldım ben bunu? dört yüz seksen iki liraya almışım. Yani dört yüz seksen iki liraya on iki kişilik su takımına göre gayet uygun fiyatlıydı. Fakat ürünlerde şöyle söyleyeyim, cam kısmın bu ağız detaylarında bir de işte sürahinin kapak kısmında gümüş yaldızlar var. Öyle bir <laughs> yaldız ki e, sanki böyle hani makineyle basım değil, el boyaması gibi. Muhtemelen zaten el boyamasıdır. Daha bana gelene kadar birçok yerinden soyulmaya başlamış. Hatta Instagram'da açtım. Ben paketlerimi Instagram'da açıyorum. Hani kırık dökük gelirse o anda görülsün diye. Eğer görselleri bulursam, silmemişsem şuralara koyacağım. Bayağı bir soyulmuştu. Özellikle sürahinin kapak kısmı, zaten sürahinin kapak kısmı da yamuktu. Ben e, markası var sanıyordum. Çünkü Lav kutusunda geldiler. Lav falan değil. Cam diye bir markaymış. E, yoktu fakat daha sonra bu problemi görünce direkt iade etmek istedim. İadede de herhangi bir problem yaşamadım. Sebebini belirttim. Sadece e, ücret yatma kısmı bir hafta falan sürdü. Mesela başka ürün de iade ettim. Çok çabuk e, ücret iadesi yansımıştı hesabıma fakat bunda biraz uzun sürdü. Ben bu seti dört yüz otuz dokuz liraya almıştım dediğim gibi. Şu anda indirimde dört yüz on dokuz lira ama tavsiye etmiyorum. Yani dümdüz bir şey almak çok daha mantıklı. Ben de öyle yapacağım. İstediğim bardak çeşitlerinden bir set oluşturacağım. Onu da artık aldıktan sonra burada sizle paylaşırım. Bir diğer alıp iade ettiğim şey, yan tarafa fotoğrafını koyacağım fakat bir tanesi sanırım silinmiş. Şu anda gördüğünüz gibi bir pizza dilimleyici aldım. Çok gerekli değildi aslında. Biraz uygun fiyatlı diye aldım. Fakat e, bunun da mermer desen kısmı e, yapıştırma kağıttanmış. Zaten mermer olmasını beklemiyordum ama hani böyle mermer desenli plastikler olur ya, o tarz bir şeydir diye düşündüm. Fakat şeymiş, bildiğiniz bu kaplama kağıtlarıyla sarılmış bir şey. Ve bana gelene kadar şu tutacak kısmının üst kısmı soyulmaya başlamış. Dedim yani bu daha kullanılmadan bu haldeyse daha sonra ne olur? Bunu da direkt iade gönderdim. Onun dışında bir de aynı bu serinin mermer desenli bir patates ezicisi vardı. Ikea modeli mi deniyor artık, ne deniyor bilmiyorum ama yuvarlak şekilde değil de böyle zikzak şekilde bir ezici. Onu da sipariş ettim. Fakat hani bu tamam soyuk geldi, okey deforme olmuş anlıyorum ama resmen bana bambaşka bir ürün göndermişler. Bayağı lacivert saplı, e, o eski bildiğimiz patates eziciler noktalı noktalı olanlardan göndermişler. Yani bir sipariş ettiğime bakıyorum mermer desenli zikzak olan, bir de gelene bakıyorum. <laughs> Dedim ki bu komedi. Instagram'da paylaştım zaten hemen herkesle. Zaten muhtemelen şikayet alındı ya da bilmiyorum, benim <laughs> şikayetimden sonra şu an ürün kaldırılmış görünmüyor. Bunları da bu şekilde iade etmiş oldum. Evet, benim Trendyol'dan aldığım ürünler bu şekilde arkadaşlar. Aslında daha alacağım bazı şeyler var fakat şu anda içerisinde bulunduğumuz durumu biliyorsunuz. Bu Covid on dokuz sebebiyle yani hiçbir şey yapmaya hevesimiz kalmadı. <laughs> Ne olacağımız belli değil. Allah yardımcımız olsun. O yüzden şu süreçte yani zaten yaklaşık bir buçuk iki aydır pek bir şey almamaya çalışıyorum. Özellikle internetten falan. Bunlar benim iki ay önce yaptığım alışverişlerimde. Tabii ki de onları da sizlerle paylaşacağım. Mesela kettle, ekmek kızartma makinesi ve kahve makinemi takım olarak beğendim. Onu da Trendyol'dan alacağım. Onun dışında daha alacağım bir şeyler var. Bayağı <laughs> şeyler var. Onları da zaten aldıkça videolarımı sizinle paylaşacağım. Evet, videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup aşağıdaki bildirim ziline tıklarsanız yeni video yüklediğimde YouTube size zaten haber verecektir. Bu videomu beğenip yorumlarınızı da aşağıda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.